Beşiktaş maçından önce, Sivasspor Beşiktaş maçından önce
Ne yapmış o ya?
Hayda. Espresso.
Ya sanki orada şey falan var orada, hayda.
iki tane espresso
Ya espresso ile adam oyundan mı çıkar ya?
içmiş ama espresso kahvedir. Hayır, bilmeyenler vardır.
Abi ağır gelir, doğru
Espressoyu
Ne olacak abi?
söylüyor ya.
bilmeyenler vardır.
Daha abi uykusu açılır ya.
Olabilir. Espresso içmiş, iki büyük bardak espresso içmiş, kalp çarpıntısı yapmış.
Bu tabii çok içersin.
Kalp çarpıntısı yaptığı için de maçtan çıkmak zorunda kalmış.
Taşigardi.
Vallahi Allah Allah.
Şimdi dönelim Ahmet Hoca'ya. Hocam espresso kalp çarpıntısı yapar mı? Batuhan neden çıkar?
Her şeyi yapar.
Ne?
Yapar.
Beyler espresso bildiğim kadarıyla bilirim çok sert bir kahvedir.
Saf kahve.
İçindeki kafein tabii ben şöyle söyleyeyim.
Kahvenin kralıdır.
İçindeki kafein,
Kahve
Espresso kahvenin kralıdır.
içindeki yoğun kafein insanlarda birden tansiyon yüksekliğine neden olur.
saf kahvedir.
Muhtemelen de Batuhan'da çarpıntı, tansiyon yüksekliği beraber şey yaptı.
Kötü kötü espressodur hocam o. İyi espresso hiçbir şey yapmaz hocam.
Espresso rezilliktir. Espresso
Ne?
Hocam.
pişmanlıktır.
Bir daha söyle.
Espresso mide, gastrit,
Espresso.
Hocam koyu
tansiyon yüksekliği, sinir, çarpıntıdır. Kısaca sessiz olun, espresso içmeyin.
Ya sen ne dedi?
Babadan kalma kahvemizi için.
Espresso?
Türk kahvesi reklamı.
Sabahları kalkarım.
Hocam espresso.
Ne?
Öyle.
Ya
Hocam.
Kahvenin yapılışını anlatacağım.
Espresso koyu kavrulmuş bir kahvedir ve hocamın dediği gibi adam değildir. Türk kahvesi.
Pişmanlıktır. Espresso pişmanlıktır.
Espresso'yu anlatayım ben size.
Espresso mu Türk kahvesi mi?
Espresso abicim.
Ya yemeyeceğim.
Allah Allah.
Kardeşim ben İtalyanım.
Espresso rezilliktir.
Kardeşim ben İtalyanım. Ben espresso içerim. Bir.
İtalyan mısın?
Kaliteli.
Espresso'yu kim içer
Oo.
Doğru hocam.
biliyor musun?
Ayıp ya.
Türklüğünü sevmeyen, kendini
Kaliteli espresso.
Ayıp ya.
imtiyazlı ve dünya klasında
30.
Hocam.
insanlar zanneden insanlar babadan kalma Türk kahvesi.
Ben öyleyim işte. Bak benim hocam bak
Hey koçum bak.
Türk kahvesi hocam.
ben giderim benim lokantama giderim.
E
Bak giderim.
Türk kahvesi.
senin lokantan ne senin?
Bak
Orada sen biliyorsun.
Hayır, isim vermiyoruz.
hocam bak Türk.
Benim lokantama giderim, orada Hasan vardır. Bu espressoyu Hasan.
Hocam İtalya, bunlar İtalya'ya inanıyorlar.
Bak bu Hasan var hocam. Bu Hasan bu espressoyu bir yapar. Bak herkes yapıyor espressoyu.
Evet.
Tamam mı? Bak ben sana söyleyeyim. İyi değil. Hasan geliyor böyle bir Hasan. Hasan da hasta Galatasaraylıdır. Hasan geliyor böyle bir. Abi sevgimi veriyorum dedi espresso. Sevgimi veriyorum dedi.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya ne
Sevgi.
Tek kelimeyle.
veriyor ya, alt tarafı kahve.
Ne alakası var abi?
Olabilir kardeşim.
Öyle.
Espresso pişmanlıktır.
Hocam espresso
Espresso acıdır. Espresso sinirdir.
bir hocam espresso bir keyiftir.
Espresso baş ağrısıdır. Espresso hipertansiyondur.
Espresso bir sağlıktır.
Espresso taşikardidir. Yani kalp çarpıntısıdır.
Ya niye espresso? Ekspres değil, espresso.
Espresso.
Espresso İtalya İtalyan kahvesi.
Espresso ya bırak gecenin saat 2'si Erto ya.
İtalyan kahvesi.
Espresso biliyor musun sen hocam? Espresso adam gibi adamdır.
Espresso rezilliktir kardeşim.
Espresso.
Nedir
Kahvenin kralı Türk
Espresso uydurur.
ya espresso?
Kahve evet, Türk kahvesi.
kahvesidir.
Ya çok eğleniyorum ya bu akşam.
Kahvenin kralı Türk kahvesidir.
Kahve.
Bu akşam hakikaten çok eğleniyorum.
Ha.
Espresso.
Sen kahve mi espresso mu?
Yarın Hasan'a gideceğim Hasan'a. Hasan'la gideceğim espresso. Abi Türk kahvesinin yeri ayrıdır.
Kahve be abi ya.
Bak Ertem'ciğim, espresso'nun yeri ayrıdır.
Efendim.
Şimdi İtalya'ya gittiğin zaman
Ya bak Sinan'a bak Allah ya.
Sinan abi İtalyan reklamında kalmış diyorlar.
Ay.
Bir dakika Sinan.
Venedik'te kalmış diyorlar.
Sinan, Cafer diye bir
abicim Venedik'te espresso içiyor.
Oo.
arkadaşım var.
He.
Bundan 2 sene önce arda arda 3 tane espresso içti.
Ya
Kim o?
Sonra sabaha karşı beni aradı. Abi dedi bir şey söyleyeceğim. Hani sen benim abimsin.
Evet. Evet.
adamı öldürür bu ya.
Sana her türlü de konuşabilirim. Sen doktorsun.
Doğru.
Ama bir double espresso içtim, uykum varsa uçurur.
Abi 3 tane espresso yaptım. Sonra normal hayatımda gece Darmadağın oldu.
<laughs>
Onun darmadağın olacağı varmış hocam onun.
Yani kibar. Hayır. Espresso tansiyonunu yükseltti Cafer'in. Patlattı.
Türk
Hocam.
Ki zayıf böyle fit bir çocuktur.
kahvesi. Türk kahvesi.
Espresso'nun çeşitleri vardır hocam. Bak bir. Bak hocam.
Hocam espressonun kalbe zararı varmış.
Ya kim diyor onu ya?
Vardır kardeşim.
Olur mu ya?
Ciddi anlamda.
Kim diyor ya?
Soğuk espresso kuru saça uygulanırsa
Ben günde Ertom.
Türk kahvesi.
saçları parlatır.
Türk
İtalya...
Benim saçlarım ondan mı parlak?
kahvesi.
Ya bir mehter marşı yaptı ya.
<laughs> Erto bir şey söyleyeyim mi?
İtalya'ya özgü bir kahve türüdür. Ya Rasim şurada mehter marşı yapıyorsun ya.
Türk kahvesi adamdır, espresso değildir.
Abi kalbe falan ne alakası var? Nereden çıktı ya? Bir şey söyleyeceğim sana.
Taşigardi, taşigardi.
Kardeşim bütün İtalya espresso içiyor. Domuz gibi dolaşıyorlar sokaklarda.
Ya
Ceylan gibi hepsi çocukları. Hiç görmedim ben.
Biz de kahve içiyoruz, aslan gibiyiz ya.
Yani bırakın espresso falan.
İtalya espresso içse ne olacak
Abi
Kandırmayın kendini.
ya?
Espresso.
Sinan şimdi yaşam tarzını
İtalya'da
Bak
değiştirmiş kardeşim.
cappuccino daha popüler ama.
bizim Batuhan arkadaş.
Gidiyor ünlü restoranta espresso içiyor. Ben Karabük'te kahveye dalıyorum. Yap baba bir orta şekerli Türk kahvesi diyorum.
Bir şey söyleyeceğim sana. Ya ben de çok içtim be.
Herkes
Gariban zamanlarında ben de çok Gültepe'de kahve içtim.
değişmişsin ama değişmişsin. Bak espresso diyorsun, İtalya diyorsun ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi? Ben yarım ekmeğin içine bir ekmek koydum dedim küçükken.
Kokoreç tabii ya.
Ben onları da biliyorum.
İşte böyle
Anladın mı?
Vay
Ben başka bir şey.
olacaksın böyle.
acıları.
Ben bir
Bak bir şey anlatıyorum.
Ben şimdi İtalyan'ı bırak, Türkiye bak, Türkiye.
şey söyleyeyim mi size? Türk kahvesi ve filtre kahvesi hariç diğer kahvelerin
Hocam çok meşhur, çok meşhur, çok meşhur.
Hocam espresso, iyi espresso çok güzeldir.
baş ağrısından tansiyona, kansere kadar birçok işe yol verdiğini düşün.
Hocam mesela cappuccino, cappuccino, double espresso, latte, mocha onlar da
Espresso bir şey söyleyeyim. Şimdi benim Batuhan'a. Batuhan'ın espresso ile falan alakası yok. Batuhan fizik olarak maça dayanamadı.
Americano var bir de.
Espresso kimse oyundan falan çıkarmaz. Hele Batuhan yaşındaki bir çocuğa hiçbir şey olmaz. Ben bu yaşımda 36 yaşındayım. Ben 36 <laughs> günde 8-10 tane espresso içiyorum.
Ne?
Anladın mı? Kendime geliyorum.
Kaç?
Sabah bak kalktım mı giderim.
Ya espresso hocam adam kendine
Hayır, hayır.
Aman oğlum yapma ya.
getirir.
Adam mıdır?
Senin var ya, sen mesela programlar dışında genelde uyku halindesin.
Double espresso'yu çak.
Ben dinleniyorum.
Sen de ters yapıyor.
Dinlenirim.
Dinlenmiyorsun. Vücudu bitirdi espresso sende. Senin bütün o adrenalin şarj mekanizmanı bitirdi.
Hocam yalnız diyelim, hocam diyelim, hocam.
Sen dağıldın Sinan. Sen aslında bittin.
Buyur abi.
Sen bittin aslında.
Hocam yalnız bak diyelim sabah az uyudun, bir double espresso çek,
Bak dur. Bak.
Doping.
adamı gömer.
Gel ben sana bir
Ertem.
Doping abi.
iğne yapayım bak at gibi olursun.
Türkiye'nin en büyük yönetmeni Musa Çözen, Sinan doğruyu söyledi demiş.
İyi değil mi? Ooo Musa Çözen.
Ya bir dakika.
Jimmy Jib'le alakalı.
Ha tabii tamam ha.
Tamam ben de espresso ile anladım.
Biz de espresso anladık.
Kim? Espresso'ya geliyorum. Anlatıyorum, anlamıyorsunuz.
Hocam sen tıp fakültesindeyken bir gün espresso'dan çekmişsin.
Espresso bir hayat biçimidir arkadaşlar.
Ya
Vay vay.
Espresso'yu içeceksin,
Türk kahvesi bak, Türk
Daha ağırını söyleyeyim mi
bir hayat
kahvesi.
sana?
biçimidir.
Lütfen üzerine alma.
Sinan ne hale sen Sinan.
Türk kahvesi.
Espresso narsizmdir.
İçenler
Espresso özentidir.
Yanında lokum.
Espresso küçüklükten kalmış bazı sıkıntıların yaşlanınca, parayı bulunca tezahürüdür.
anasının nikahı ne alakası var? Anasının nikahı ne alakası var ya?
Hocam Sinan Engin'e neler söylüyorsun?
Hay Allah'ım ya.
Kahve, kahve kardeşim, Türk kahvesi.
Küçüklükten kalma.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İlle.
Bizim küçüklüğümüzde falan filan değil.
Küçüklükten kalma falan filan diyor.
Biz
Ya kamplarda eskiden espresso mu vardı Sinan bizim zamanımızda?
Bir şey söyleyeceğim sana. Kim? Espresso makinesi yoktu.
Espresso.
Şimdi
Sinan,
Allah
espresso makinesi var kardeşim.
espresso adamı kurnaz yapar.
kamplarda Türk kahvesi içerdik
Hocam ben sana.
Bak, espresso
maçlardan önce ya.
Macchiato
adamı kurnaz yapar.
He?
içer miyiz? Macchiato,
Hocam bak
Makkoto ne oğlum, makkoto makkoto,
americano, latte.
hocam günde 10 tane espresso içersin bir şey olmaz.
bırak bu işleri ya. Bizi bozarlattı madde.
Ama 3 tane Türk kahvesi içersin seni rahatsız eder.
Türk
Ne münasebet. Ben
Espresso çünkü
kahvesi güzeldir
günde 5 tane Türk kahvesi
dinle.
o.
içerim, domuz gibiyim.
Espresso bir dakika arkadaşlar.
Söylemesi ayıptır.
Sevgili seyirciler bilmezsiniz belki ama espresso şu kadardır.
Affedersiniz yani.
Çok miniktir. Pıt vurursun gider.
Tabii. Tak çekersin.
Kahve iç iç ayılama, iç iç bitmiyor, iç iç bitmiyor abi.
Ya kahve de ufaktır ya, fincanla içeceksin küçük.
Türk kahvesi. Onun için
Sen çakar mısın bize? Tak.
En güzel, onun için en güzel çay içeceksin.
espresso bir yaşam için.
Doğru.
Mesela Reha Muhtar mesela çok espresso içer.
Kahve.
Al işte al. Al işte tamam bir tamam.
Hayda.
Double içer
Yo,
Daha
mesela.
hayır.
Double
konuşmayalım tamam.
Reha.
içer.
Bak şimdi Reha ile uzun yıllar 1-2 sene beraber takıldım.
Evet.
Reha her şeyi içer. Kahve. Hayır, her şeyi derken kahve türevi.
No, sen affedersin içer.
Kahve içtiğini bilirim. Nescafe içtiğini bilirim. Cappuccino içer.
Ristretto, mocha, macchiato hepsini içer.
Her şeyi içer. Maşallah o da fittir ha. Şey gibidir, kuvvetlidir bünyesi.
Büyük bir şakaymış.
Hocam sen hiç hakikaten bu Türkiye'ye dışarıdan ithal gelen kahveleri, tek espresso değil, cappuccino, americano, latte hiçbiri içmez misin?
Hocam bak. Sana çok ağır mesaj geldi. Al ben söylemiyorum, Rasim okusun.
Bana mı? Yo, rahat oku ya.
Rasim okusun.
Bak, daha hocaya İtalyan çocuklarla beraber seyrediyoruz diyor Olcan.
Ha. Tamam.
Hocaya darılıyorlar, kırılıyorlar.
Evet.
Yarın Monte Napoleona de yürüyüş yapacaklarmış değil mi? <laughs> Bu ne?
Montanopoli'de, hani o şık caddede bir hoca için yürüyüş
Ha, Monte Napoleona. Ha, ooo, şu cadde.
İşte bu esprileri ancak yani bu çocuklar bana kırıldı.
yapacaklarmış.
Ya beyler hakikaten şimdi şaka bir tarafa.
Hocam hiç şey de mi içmezsin?
Kahve ürünleri içecekseniz en sağlıklısı
Macchiato mesela sevmez misin?
Çaydır.
Türk kahvesi.
Türk kahvesidir.
Ercan'a bak.
Bağırsak, mide rahatlatır.
Gelsin ekrana.
Hocam yanında lokumla gider ama. Lokum.
Aa çok enteresan bir mesaj geldi.
Ha.
Turkish Coffee, Turkish Delight.
Ümit Hoca'nın, bak dinle, bizim Ümit Hoca'nın çalıştırdığı Elazığspor'da 6 numara yok. Kadıköy'de 6. golde Ümit Hoca attı.
Oo!
Söyledi ya.
Allah seni kahretsin.
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor Allah seni kahretsin. Hadi yeter abi ya. Ya hoca kafayı yedirdin.
Ne oldu ya?
Herkese kafayı yedirdin ya.
Allah'ım ya.
Allah Allah.
Allah'ım ya ne oldu?
Allah seni kahretmesin ya.
Ne oldu?
O nasıl bağırdı ya?
Ne oldu buna ya? Bu nasıl ses?
Abi saat durdu ya.
Hocam
Espresso bu.
Ya saçma sapan muhabbet.
bütün bu hale gelmemizin baş sebebi sensin biliyor musun abi?
Hocam herkesi delirttin biliyor
Hocam bana herkes kavga
Hepimizin
musun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
666, 6, espresso.
Ya sen nasıl bir şeysin?
Hocam herkesi delirttin ya.
Hocam kahve şirketleri ayaklanmış.
Oo!
Şimdi isim vermek istemiyorum. Ya diyor bir Türk kahvesi mi satacağız? Hoca bizi yaktı.
Ben yok canım.
Espresso, macchiato, latte.
Hayır efendim, ben kimsenin ekmeğinde falan gözümüz yok. Kim neyi satarsa satsın.
Hocam hiç içmez misin mesela? Git bana bir latte.
Oğlum bak
Rasim.
Ya da bana bir macchiato, bir americano.
zaman zaman ben ne zaman espresso içsem benim karakterim değişir.
Ha, diğerlerinde mi
Şöyle
Ya Rasim.
içmezsin hocam?
karakterim değişir.
Diğerlerinde mi içmezsin?
Sabah içerim espresso değil mi? 9'da diyelim.
Ya inanamıyorum.
Kahvaltı ettim içtim.
Çakar, direkt çakar.
İçtim değil mi? 10 dakika sonra buralarımdan.
37 bir gelsin ekrana.
Bir dakika abi. Buralarımdan bir sıcaklık başlar.
Ne o?
Allah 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 Allah.
36 geldi mi
Kim o?
Espresso içince. Espresso içince.
36 geldi mi oğlum?
O anda saldıracak adam ararım. Böyle bakışım bak, ne bakıyorsun kardeş?
Hocam espresso hakikaten
Sinir yapar.
Bana mı
adamı delirtir mi?
Hayır ya, genelde baktığım
diyorsun hocam ya?
32 hazır olsun.
vakit.
Espresso hocam adamı delirtir mi?
32.
Haydi 32.
Paramparça.
Hocam
Paramparça bir gelsin Özde
Eyvah.
hocam.
Demiştik falan parçayı bir gelse Ya
Yine 66'ya bağladın hep.
Bağladık, 66'ya bağladık.
Rasim. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Rasim. Sesine hakim olamıyorsun.
Ya abi demin söyleniyor, o
Oğlum ne yaptın?
Nefesine hakim ol.
kadar geyikti ki ben de hayda diye patladım.
Yalvarıyorum.
Espresso mu içtin, ne yaptın
Ne olur canımın içi.
Abi Anıl'a bak
ya?
Seni çorbaya götüreceğim.
hocam. Anıl Almanya'da mesaj attı. Benim diyor numaramda 6 tane 6 var.
Erkan Petekkaya.
Allah yardımcım olsun diyor Anıl.
Oo, Anıl yandı.
Bizim Anıl 6 tane 6 var numaramda Anıl bizim Almanya'dan.
Anıl için helva
Yandım ben diyor hoca. Çocuk uyuyamıyorum bu gece diyor.
Değiştirsin kardeşim
Yandım diyor.
Evet.
numarasını.
helvasını yedik Anıl'ın.
Anıl.
Allah korusun ya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Anıl geçmiş olsun sana ya oğlum. Anıl.
Ya bu